Geçmiş çağlarda İviler tarafından yapılan duvar resimlerini sizlere birçok farklı videoda göstermiştim. Ancak bu yıl vizyona girecek olan Godzilla X Kong The New Empire filminde bu duvar resimlerini live action'da flashback sahnelerinde göreceğiz. Özellikle bu videoyu hazırlamadan hemen önce filmin neleri barındırdığını araştırdım ki sizlere yanlış bilgiler sunmak istemedim. Kesinlikle bu film içerisinde Titanların geçmişteki savaşına değindikleri güzel bir flashback sahnesi olacak. Zaten YouTube'da sızdırılan görsellere falan denk geldiyseniz filmin fragmanlarda gösterildiğinden çok daha büyük olduğunu ve hatta buzdağı misali bizlere gösterilmeyen birçok farklı sahnesi olduğunu görürsünüz. En basitinden Google'a Mothra and Phosphora yazarsanız orada kanatlı bir titan göreceksiniz. Ancak bu görsel aylar önce sızdırılmıştı ve kendisi Mısır'da göreceğimiz şu sahnede ortaya çıkacak. Hatta Phosphora'nın üzerinde durduğu büyük Gize Sfenksi yetmiş üç metre uzunluğa sahip bir yapıdır. Sizin Google'a yazdığınız ve benim şu anda sizlere gösteremediğim Titan filmde yer alması planlanan bir karakterdi. Ve bu zamana kadar sizlere asla bahsetme fırsatım olmadı. Hatta burada bile sırf telif yememek için siz kendiniz bakın diyorum. Yeni film gerçekten çok büyük ve dolu olacak. Bunu artık herkes anlamış oldu. Süresi kısa olsa bile fazlasıyla dolu bir film olacağını kesin bir şekilde anladık. Ancak son yapılan güncellemelerden sonra filmden Phosphora sahnesi çıkartılmış olabilir. Çünkü başlangıçta Mothra yerine Phosphora'yı kullanacaklardı ama sonradan Mothra'yı getirmenin çok daha akıllıca olduğunu düşünmüşlerdi. Yine de son gelen fragmanla birlikte Phosphora'nın da filmde olması mümkündür. Zaten sahneyi silseler bile yakın zamanda YouTube'a mutlaka düşecektir. Peki geçmiş çağlarda ortaya çıkan ve uçan bu Godzilla aslında kimdi ve uçmayı nasıl başardı? İşte bu videoda sizlere tüm detaylardan bahsedeceğim. Ancak hemen öncesinde eğer kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İlk olarak uçan Godzilla olayı aslında Godzilla King of the Monsters filminde de işlenecekti. Filmin final savaşında Mothra kendini feda ettiği sahnede Godzilla ile birleşecek ve onu termonükleer formunda uçan bir canavara çevirecekti. Ancak filmin yapımcıları bunun abartıya kaçacağını düşünerek Godzilla'nın termonükleer dalgalarına Mothra'nın kanat efektlerini ve sesini eklemeyi tercih etmişlerdi. Yani uçan Godzilla dediğimiz şeyin başlangıcı Godzilla ve Mothra'nın birleşmesiyle ortaya çıkan mutant bir titan olacaktı. Bu sahneye baktığımızda gördüğümüz şeyin aslında Godzilla versus. Kong filmindeki Kong Krallığı'nda çizilen bir duvar resmi olduğu açıklandı. Yani Kong Krallığı'nın mirasına göre bir zamanlar Godzilla gibi kanatsız olan Gojira'lar ve Kong'un türü bu uçan Godzilla ile savaşıyorlardı. Kimi rivayetlere göre burada Space Godzilla'ya referans vermişlerdi ancak bu mümkün değil, hatta alakası bile yoktu. Çünkü Space Godzilla'nın kanatları yok. Space Godzilla üzerindeki kristaller sayesinde uçuyordu. Yani burada gördüğümüz Titan basbayağı mutant bir Gojira'ydı. Filmde değinmek istedikleri kısımsa şu: bir zamanlar Kong ve Godzilla'nın türü omuz omuza savaşmışlardı. Duvar resimlerinde kırmızı olanlar aynı taraftayken mavi olan yaratık onlara saldırıyordu. Çünkü Kong'un türü bir zamanlar Godzilla'nın türüyle iyi Geçiniyordu. Filmde göreceğimiz sahnelerde ise Skar King'in bulduğu bir kristal yüzünden yozlaştığını ve yeryüzü dünyasını ele geçirmek istediğini göreceğiz. Bu kristal Titanların kriptoniti gibi bir şey ve onları kendine köle ediyordu. Zaten bu sayede Skar King Shimu'yu elinde tutuyor ve onu istediği gibi kontrol ediyordu. Skar King'in Godzilla'nın türünü bir tehdit olarak görmeye başlaması ve yeryüzü dünyasını ele geçirme planıyla arasındaki tek engel olarak görmesi iki tür arasındaki savaşı başlatmış oldu. Skar King'in elindeki kristal Shimu'yu kontrol etmesini sağladığı gibi burada gördüğümüz diğer Gojira'ları da kontrol etmesini sağlıyordu. En sonunda Godzilla ve onun türündeki bazı Gojira'lar Yecüc ve Mecüc kabilesi gibi Skar King ve Kong'ları Hollow World'un derinlerine gömmeyi başardı. Ve burada bahsettiğimiz sahnelerin filmde olacağı da resmi olarak açıklandı. Yani Skar King'in yer altına gömüldüğü sahneyi bizlere gösterecekler. Şimdi ben bu noktada sizlere iki kabilenin dostluğundan ve neden bir anda kanlı bıçaklı olduklarından bahsettim. Bir zamanlar Kong Krallığı aslında Skar King'e aitti. Hatta Hollow World'deki Kong Krallığı'nın kapısında, Skull Island'da ve daha birçok farklı yerde Skar King'in el izleri vardı. Ancak bu maymunlar öyle bir dayak yiyorlar ve tuzağa düşüyorlar ki kurtulanlar da bizim Kong gibi Skull Island'da saklanmak zorunda kalıyorlar. Yani normal şartlarda Kong ve onun kabilesi de bunlar arasında olacaktı ancak son anda kurtulup Kafatası Adası'na sığınmayı başardılar. Tabi burada da Skullcrawler'lar ortaya çıkınca Kong'un geriye kalan ailesi de ölmüş oldu. Sonuç olarak Kong kendi türünün sonuncusu olarak geçse de yer altında kalan ve kaçmayı başaramayan garibanlar burada kalmak zorundaydı. Geçmiş çağlarda yaşanan savaşlar bu şekildeydi ve uçan Godzilla olayı ise tamamen bir mutasyonla ilgili. Biliyorsunuz ki Mothra ve onun türü Godzilla'nın türünden bazılarıyla çok iyi anlaşıyordu. Ancak Kong kabilesi kristali bulduktan sonra bazı Gojira'ları da kendilerine köle yapmayı başardılar. İşte burada yerde duran ve kırmızı renkte gösterilen Gojira'lar aslında Skar King'in kontrolünde olanlardı. Biliyorsunuz ki Mothra telepati güçlerine sahip olan bir titan ve bu güçler sayesinde Godzilla ile konuşabiliyordu. Yani burada gördüğümüz mavi renkli titan bizim Godzilla bile olabilir. Skar King ve ordusu yeryüzü dünyasını ele geçirmeden hemen önce Godzilla ve Mothra güçlerini birleştirip onlarla savaşacak. Zaten filmin hikayesine bakıldığında da tahminen Godzilla'nın Skar King ve ordusunu yer altına gömdüğünü gösterecekler. Belki küçük bir ihtimal başka bir Gojira da olabilir, bu yüzden kesin konuşmayacağım dostlar. Ama aslında bu görselin hikayesi benim sizlere anlattığım gibiydi. Yani bu noktada ekstra bir detay yoktu. Zaten filmde bahsedeceklerini de söyledim ama merak edenler için bizlere verilen bilgiler üzerinden küçük bir açıklama yaptım. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.